Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz yani. Arkadaşlar, bu arada size bir sorunum var. Soru yani, soru soracağım. Bu böyle hoparlörden ses geliyor ya, şu an belki geliyordur cızır cızır diye. O nasıl çözülüyor? Onu bana bir yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Siz bir de Chester kostümünü aldınız mı? Ben aldım ama Chester'ım yok, sorun o. Evet. Yeni, yeni karakterler geldi. Şöyle biri Pearl. Biri de neydi? Mandy. Nerede o? Mandy. Mandy de burada. O zaman videomuza başlayalım. Şöyle. Hop, şunları açalım. Hop. <clears throat> Haritaya bakalım nasıl. Burada güzel gider Pearl. O yüzden Pearl oynayalım. Belki bu videoda Pearl'ü 200 kupa yaparım. Başlayalım. Evet. Hop, aha şurada Rico şey var. Adını unuttum. Aha. Pearl'ü ben hiç sevmiyordum. Sonra bana çıkınca çok güzelmiş Pearl. Ölüyorum. Hop. Yükleri toplayalım. Bir tane ulti ve bir tane vuruş. O kadar güçlü ki bir tane ultiyle herkes ölüyor neredeyse. Sizde Pearl var mı arkadaşlar? Pat. Kesemedim ya. Kurabiyeler ısınsın şöyle. Hani böyle bir şey doluyor ya kırmızıya doğru. O dolunca daha çok vuruyor. Hop, dumanlar çıktı hatta. Isındı kurabiyeler dalak. Aha burada. 10.000 10.000 vuruyor. Kaç kaç, nereye kadar kaçacak? Aha, alanı öldü. Hop, hazır verelim. Chester'ınız var mı sizin arkadaşlar? Hiç yorum gelmiyor. Ve bu herhalde şu cızırtıdan dolayı like da gelmiyor hiç. Ben bilmiyorum nasıl çözülecek o sorun.
O yüzden yani yapamıyorum. Nasıl çözüleceğini söylerseniz belki yaparım. Yani yaparım da çoğunluk olarak kimse de yorum yazmadığı için yapamıyorum. Bakıyorum videonun ayarlarına falan. Olmuyor. Aha. Oh. Shit. Yükleri topla. Sana bir tane vursam öldün. Hop. Ve ikinci maçımızı da kazandık. 95 kupa oldu bile. Pearl'üm. Bu arada ben uzun zamandır video atmadığım için 12.000 kupa oldum. Bu da eski hesabım normalde benim. Kaybetmiştim. Nasıl olduysa <laughs> aldım geri. PUBG videosu istiyorsanız PUBG videosu da çekerim. Egemen'le birlikte. Şu an Egemen'le Brawl Stars oynayamıyoruz. Çünkü o hasta. Ölüyorum, olamaz. Patlatmayacağım. Hop, 10 yükümüz oldu bile. Galiba 200 kupa yapmak çok kolay olacak böyle. Çünkü bir tane vurdum mu adama, adam El Fatiha alıyor. 14, 15 yük, 12.000 neredeyse can, sağlık. Ben de FS18 Car Parking otobüs oyunu var. Onları da istiyorsanız yoruma belirtin diyeceğim de kimse yorum atmayacak gene. Pat. Ve 3. maçımızı kazandık. Biraz sesli konuşuyorum çünkü cızırtıdan duyulmuyor bazen. Ben de çok sinir oluyorum. Baştan çekmek çok zor geliyor. Aha, aha, ölüyorum. Olamaz. Ölüyorum. Bir de kaça gidiyorsunuz diyeceğim de çoğunluk olarak 40-50 yaşlı kişiler izliyor beni.
Ölürsem ağlarım. <laughs> Beşinci maçımızı kazanamadık. Ve kaç kupa gelmiş bakalım. 41 kupa. 1000 tane de şey. Destansı. Destansı çıktı ya. Bir gizemli çıksaydı belki karakter çıkardı. Benim <laughs> 60 tane şeyim vardı. Tabii hepsini harcadım bunda. Pardon, 60 değil de 30 tane mi neydi? Ben sandım bu karakter de gelecek ama gelmedi. 200 kupa yapalım şunu. Az kaldı. Ne zaman 50 abone olursam o zaman yüzümü göstereceğim. Hatta akım yapacağım. Bu da benden bir söz. Ya gene ölmem inşallah. Canım da olsun. Aha, ah. Oğlum öldü sandım dedi Velori. Kazanacağım ben maçı. İnat ettim. 200 kupa yapacağım bu videoda. Bu arada bizde kuş var. Sesler geliyorsa çok özür dilerim. Pusalım biraz. Hatta şuradaki yükü alalım. Çok güçlü şu. Aha, güçlü. De öldü. <gasps> Ya! Ya bana geldi, kalkan açtı. Roblox videosu gene çok kötü olmuş.
Hop fake. Ağzını okudum onu. Hop o yokken alalım şuradaki yükleri. Çok güçlü. Ben de açacağım bakalım ne zaman açacağım. Atamaz ki, atamaz ki. Ve öldü. Nereye Lowry git. Ya. Ben de oynayayım biraz. Sonra Surge mu oynasam? Ya olamaz. Bu video çektikten sonra anket yapacağım. Anketime oy vermeyi unutmayın. <laughs> Bir sonraki videoya kaldı. 200 kupa yapmak. Aha. Hadi. Yetişmiyor boyu. Olamaz. Oh. Bu karakteri yani bir tane karakteri kesmek bu kadar zorsa 15-20 tane aynı karakter düşünemiyorum.
Acaba şuradan şöyle ulti atsam kime denk gelir? Atayım bakayım. Aa, denk geldi mi? Ulti doldu biraz. Sana mı denk geldi lan, doğru söyle. Bak kanka, sen beni mi keseceksin? Evet, kesti. Hadi bunu da 160 kupa yapayım. 12.400 kupa yapacağım. Ve bırakacağım. Hop şöyle. Eyvah be. Oh, kestik şunu da. Allah'a şükür. Brawl Stars biraz zor ya. PUBG daha zor ama. Bir tane şöyle atsam, bir tane şöyle, bir tane de ulti atsam. Ve adam GG. Hop. Bu da GG. Adamın 12 olmuş. 11 hatta. <laughs> Benim de 11 2 var. Aha. Aha Poco. İnşallah keser. Mez beni keser mi ki? 3 2 var, kesemez. Bir tane vurdum mu? Bir tane daha vurdum. İki tane vurdum, öldü. Ve evet, öldü. Destansı. 82 tane maç kazanmam gerek. O Meg Baba Pro var. Meg Baba Pro. Kesin öldüm ben şu Lily'ye. Lily gıcık bir karakter. Hiç bende var da çok seviyorum ama gıcık olduğu için sevmiyorum. Aha bekle, öldü bu. Lan nasıl ölmüyor?
Ağzına okudum onun. Ölsene. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Aha. Burada bir baba pro var. Aha. Ya. Vallahi ağlarım ki. Ölürsem ağlarım vallahi billahi. Hadi git sen de. Heh, gitti. Aha. Aha eş. Çıldıracağım. Vallahi billahi çıldıracağım. Tam öldürüyor. Bana vuruyor. Var ya bir tane dediğim şeyi yapayım da 12.400 kupa olayım. Sonra Pearl'le oynayacağım. Bence az vuruyor 2000. Squid. Nasıl mesela vuramadım Squid'e? Aha. Vallahi ağzıma sıçar benim bu. Bir Allah'ın kulu bana yardım etsin. Aha öldüm. Nerede benim Pearl'üm Pearl? Pearl'ün gücü adına. Oha kaç tane efsane var saydığım kadarıyla 2.
Hop şöyle alalım şu yükleri. Crow abi seni kesebilir miyim Crow abi? Crow abi. Aha Crow abi teşekkürler. Seni kesmeyeyim abi. Eyvah! İkisi mi yedim? Artı bir. Bak gıcık olalım şöyle kazanamıyorum maçlara. Aha Uno Chester. Uno Chester'ı keseceğim. Kesemiyorum. Vallahi beni öldürür bu. <gasps> Öldürüyor da. Ben şöyle pusayım ya. Aha şöyle işte kıyıdan köşeden gelen şeyleri kesin derken ölmem şaka mı? Olsun. Artı 3. Bir tane maç kazanmam gerek. Bir tane ya. Çok mu şey istiyorum? İstiyorum. Abone olun lütfen arkadaşlar, lütfen. Egemen'in kanalı 100 abone, 100. Aha. Aynı şeyleri atıyoruz mu? O ben onu daha fazla vuruyorum da. Yakın VS'ye. Gel lan VS'ye. Gel lan VS'ye. Çabuk kes. Kes şunu. Aman al şunu. Gel lan Lili. Gel canın azken gel. Doldurup da gelme. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha şöyle. Tamam Spike. Spike. Spike he? Spike. Spike he? Şimdi bakıyordular. İnşallah bütün herkes Nita'dır. Amin. Amin. Oha. Bir tanesinin kostümü çok güzel.
2600 2600 vuruyorum. Ayı gibi. Aha bir tane gitti. Hazır fırsattan yararlanalım. Yük toplayalım. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım. Yanımda adam yoktur inşallah. 3000 3000 vuruyorum maşallah. Gelme bak, gelme gelme bana, beni bulma. Gel lan. Sen gel. Bir yükün var. 3000 vuruyorum. Sen gittin o zaman. <coughs> Aha. Ben kaçayım şöyle azıcık. Şöyle üzerine bir atayım. No, aha. Bismillah. İkimiz de altı yüküz. Ben şöyle uzaktan uzaktan derken gel gel. Üstüne bir atlayayım senin. Görürsün nanayı. Ama gelmen gerek. Gel lan. Bebe. Senden mi korkacağım derken. Korkmuyorum lan senden. Gel lan. Anam, anam anam güzel anam. <laughs> Olsun, ikinci olduk o da iyi. Ve arkadaşlar hadi şunu da alayım. 300 altın. Ve görüşürüz. Bay bay, abone olun. Bu cızırtı nereden geldiğini yorumlarda söyleyin lütfen. Abone olun ve like atın. Anketi de oylamayı unutmayın. Bay bay. Tabi yaparsam. Görüşürüz. Bay bay.